Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere muhteşem bir poğaça tarifiyle geldim. Mayalama yapmadan kolay ve pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz puf puf kabaran poğaça tarifi. Sizleri çok bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Tarifim için ilk olarak yoğurma kabına bir tatlı kaşığı kadar toz maya, iki yemek kaşığı kadar toz şeker, hafif tatlımtırak yapıyorum. Şeker miktarını kendinize göre ayarlayabilirsiniz. iki bardak ılık süt ekledim. Yarım bardak ılık su ekledim. Maya ve şeker tamamen eriyinceye kadar karıştırıyorum. İyice karıştırdıktan sonra bir çay bardağı kadar sıvı yağ ekliyorum. Yaklaşık bir yemek kaşığı kadarını ayırdım. En son hamurunu toparlamakta kullanacağım. Göz kararı olacak şekilde yaklaşık iki bardak kadar un ekledim. Üzerine bir tatlı kaşığı kadar da tuzumu ekledikten sonra yavaş yavaş hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Unu azar azar dikkatli bir şekilde eklemeye özen gösterin. Ben bu tarif için toplamda beş buçuk bardak kadar un kullandım. Unun markasına ve kalitesine göre değişkenlik gösterebilir. Lütfen kontrollü ekleyin. Hamur toparladıktan sonra mutlaka iki üç dakika kadar yoğurun. Bu tarz tarifler yaparken dikkat etmeniz gereken en önemli nokta özlü ve güzel bir hamur yoğurmaktır. Hamuru ne kadar güzel yoğurursanız yaptığınız hamur işi tariflerinden o kadar memnun kalırsınız. Hamuru yoğurma kabında yoğurup toparladıktan sonra masaya alıyorum. Masada da bir iki dakika kadar daha yoğuruyorum. Daha sonra toparlayıp hemen yuvarlak bir forma getirdikten sonra hamur kartı ile göz kararı olacak şekilde parçalara ayırıyorum. Bu hamurdan toplamda on iki adet poğaça elde ettim. Poğaçalarımı biraz büyük hazırladım. Dilerseniz daha küçük poğaçalar da yapabilirsiniz. Parçalara ayırdıktan sonra bezelerimi hazırlıyorum.
Videomu tam da buraya kadar izlediyseniz her zaman olduğu gibi sizlerden ricam yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir fikriniz varsa bunu da benimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımı sevdiğiniz kişilerle de paylaşarak bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Bezelerimi hazırladım. Üzerini kapatıyorum. on dakika kadar dinlendiriyorum. Bezelerim dinlenirken bu arada ben de diğer malzemelerimi hazırladım. Biraz pekmezli su hazırladım. iki yemek kaşığı kadar pekmez, üzerine de iki bardak kadar su ekledim. Poğaçalarımı hazırladıktan sonra ilk olarak pekmezli suya, daha sonra kavrulmuş susama batırıyorum. İç harcı olarak ben kaşar kullandım. Dilediğiniz malzemeyle yapabilirsiniz veya sade olarak da yapabilirsiniz. Videolarımda yapmış olduğum tariflerin elimden geldiği kadarıyla püf noktalarını vermeye çalışıyorum. Ama yine de aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlara yazarsanız gördüğüm zaman sizlere dönüş sağlarım. Yine aynı zamanda videonun altındaki açıklama kısmına malzeme listesini tam not olarak ekleyeceğim. Dilerseniz oradan da bakabilirsiniz. Kaşarlı simit poğaçalarımı hazırladıktan sonra pekmezli suya batırıyorum. Pekmezli sudan çıkartıp bir yüzünü susama batırıp yağlı kağıt serdiğim tepsiye alıyorum. Yağlı kağıda sererken ilk etapta yanlama koydum. O şekilde biraz fazla yer kapladığı için uzunlama kısmından altı altı olacak şekilde sıralıyorum. Dikkat edin, batırdıktan sonra tekrardan kağıdın üzerinden almak biraz zor oluyor. Hamur ıslandığı için kağıda biraz yapışabiliyor.
Eğer yapacaksanız bu şekilde sıralamanızı tavsiye ederim. Hepsini aynı şekilde hazırladıktan sonra üzerine bir bıçak yardımıyla derin çizgiler atıyorum. Derin çizgileri attıktan sonra on on beş dakika kadar tepsi mayası yapıp önceden ısıtılmış yüz yetmiş derecelik fırında altı üstü güzelce kızarıncaya kadar poğaçalarımı pişiriyorum. Poğaçalarım fırından çıktı. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kabarıp kızardılar. Muhteşem oldular. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra sizler için doku testi yapıyorum. Yumuşacık, pamuk gibi olmuşlar. Kesinlikle en ufak bir hamurlaşma yok. Sizler poğaçanın güzelliğini izlerken bu arada ben de videonun sonuna gelmek üzereyim. Sizlere veda edeyim. Bir videonun bir tarifin daha sonuna geldim. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Başka bir tarifte, başka bir lezzette görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.